Fatih Kent. Fatih Kent, Şanlıurfa'nın en gözde mevkii Karaköprü'de şehir merkezine 5 dakikalık mesafede 7128 metrekare arazi üzerine 5300 metrekaresi yeşil alan ve otopark olmak üzere 13 katlı 4 blok, 102 daire ve 2 iş yeri olarak inşa edilmektedir. Yeni bir yaşam, yeniliklerle donatılmış yaşanası mekanlar. Fatih Kent konutlarında, ev içi alanlarda modern insanın yaşamını kolaylaştırıp yaşam kalitesini yükseltecek çok şey bulacaksınız. Modern bir yaşam için ihtiyaç duyduğunuz her şey Fatih Kent'te. Sitemizde kurulan oyun alanlarıyla çocuklarınız neşeyle vakit geçirirken, komşu ve sevdiklerinizle günün stresini ve yorgunluğunu atabileceğiniz mis kokulu bahçeler. Size güneş ve kumsalı aratmayacak güzellikte yüzme havuzu, fitness salonu, saunası, güvenlik sistemi ve geniş otoparkıyla güvenlik ve konfor sizi Fatih Kent'te bekliyor. Fatih Kent, burası benim memleketim.